Evet sevgili arkadaşlar, Supara'nın yaprak testleriyle ilgili bir çözüm yapacağız. İşte bu yaprak arkadaşlar, bu da test. Evet, bu yaprak da test. Şimdi yaprak testi çözeceğiz. Tabii tercihimiz genelde zor testleri çözmek, öğrencilerimizin zorlandığı. Üçgende açının işte en zor yaprak testi bu. Ha, üçgen nerede? Burada üçgen yok. Ama çizeriz, sıkıntı yok. Böyle noktalar vermiş. Akın D noktasından sabit bir hızla akın akın gidiyor. Aynı sürede A, B, C noktalarına varmaktadır. Aynı sürede. Yani anlayın işte aynı sürede vardığına göre hızları da yani aynı. B D C doğrusal çok iyi. D C açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olduğuna göre bunu çizmek bize vacip oldu. Hemen çizelim arkadaşlar. Ee, yani beklediğim gibi çıkmadı. Soru biraz kolaymış yine. Evet, burada tabii şeklin olmaması işi biraz zorlaştırıyor. Arkadaşlar A B C noktalarına gittiğinde aynı sürede varıyormuş. Yani aynı sürede varması, yani Türkçesi bunlar birbirine eşit. Yani muhteşem üçlü var. Yani burası buz gibi doksan derece. D C A açısı da otuz beş dereceymiş. Şurası otuz beş derece. E, neyi soruyor? B A D açısını soruyor. Yani şu. E, otuz beş ise ikizkenar üçgen. Burası da otuz beş. Hemen üstün zekamla doksandan otuz beşi çıkartıyorum. doksandan çıksam altmış, elli beş kalıyor. Evet. İkinci soru böyle. Soru zor değil ama şekilleri böyle fazla vererek biraz karıştırmışlar. İşte böyle bir yetmiş iki derece tepe açısı olan bir üçgenimiz var. Ve bu üçgenimiz neymiş? A E C üçgeni E C boyunca katlanırsa işte böyle E C boyunca katlamış arkadaşlar. Böyle olmuş. Bir de B D boyunca katlamış. O da böyle olmuş. Eğer A B D üçgeni D B boyunca katlanırsa A noktasının yeni konumu şekil üçteki gibidir. Tamam. A üssü olmaktadır. Buna göre F C B açısının ölçüsü kaç derecedir? F C B nerede yahu? F C B, heh, şu. Şu açıyı soruyor arkadaşlar. Sonuçta. Bu açıya bir X yazalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Şimdi şunları tamamlıyorum ben. Şimdi buraya katlanmış. Yani katlandığı zaman ne olacak? Az çok belli. Bakın. Şimdi ben bunu buraya katladığım zaman e ne olacak? Burası yetmiş iki derece.
yetmiş iki olmadı. Yani A noktası burası. Şurası yetmiş iki derece. E tabi katladık. E, A buraya geldi. E bu açı gene yetmiş iki derece tabii ki. Bunu biraz inceltelim. E tabi katlama olduğu için şu kenar buraya eşit. Şu açılar eşit. Bu bir. İki. Gelmiş şimdi bu defa A'yı buraya katlamış. Tabii şu C yanlış anlaşılmasın. Burası yine A. O C yukarıdaki A. Ne oldu? Bu defa bu buraya katlanınca şu açı birbirine eşit olur. Şu açı bunun üzerine katlanmış. Şöyle farklı bir işaretle gösterelim. Yine yetmiş iki derece katlandığı zaman ne olur? Buraya gelir. Evet. E tabii ki katlandığı zaman buraya geliyorsa, bu eşitlik varsa, e bu ne demektir arkadaşlar? Burasının doksan derece olduğunu gösterir. Çünkü açıortayı var. E bu da katlanabiliyorsa bu buna eşit demektir. F C B açısının ölçüsü kaç derece? Şimdi bakıyoruz burada yetmiş iki derece. Şurası yetmiş iki derece. E burası kaç derece olur? Şu açı. Tabii ki on sekiz derece olur. E demek ki şuraya on sekizi yazabilirsiniz. Katlanmadan önceki hali on sekiz derece. E, peki burası on sekiz oldu. Az önce dedim bu E'yi katladığımıza göre yetmiş iki yetmiş iki burası da doksan derece olması gerekmez mi? E, soru bitti. yirmi yedi on sekizden bakın yetmiş iki yetmiş katlanıyor. E burada. Yani ikizkenar üçgen. Bunlar gördüğünüz gibi açıortay. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgen var. Diklik var. Dikliği buraya taşıdım. Taşıdım derken diklik varmış da işte buradan gördük. doksan, on sekiz, yirmi yedi daha ne yapıyor? otuz, kırk beş yapıyor. O zaman buraya da kırk beş düşür. Evet. Mutlu sona ulaşmış olduk. Zaten cevap da kırk beş biraz böyle farklı duruyor değil mi? Evet. kırk beş derece olur. İşte bence bu soruda tek sorun biraz gereğinden fazla bilgi verilmiş gibi. Neyse yine de yapanın eline sağlık arkadaşlar. Aha. Üçüncü soru elli derece vermiş. B noktası A C doğrusuna göre simetri P'ymiş. İşte C noktasının A B doğrusuna göre simetri Q olsun. Olsun abi. Buna göre P A Q açısının ölçüsü kaç derece? P A Q. Evet, şimdi bunları bir çizelim arkadaşlar. Evet. B noktasının A C doğrusuna göre simetrisi. Böyle olur yani. Simetri dediğimiz A C'ye göre katladığım zaman B ile P üst üste çakışması lazım. Yani şu dik olur ve bunun mesafeleri eşit olur. Aynı şekilde C A B'ye göre katladığım zaman Q ile C çakışması gerekir. Yani dik olur ve eşit olur.
Yani bu soruda kalıbının sorusu değilmiş. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şunu birleştirdiğim zaman A'dan P'ye ve Q'ye çizgiler çizdiğim zaman bunları tabii ben çizdim. Ama siz de çizebilirsiniz. Ne olacak yani? Bir çizgi çizdim. Q'dan A'ya da bir çizgi çizdim. Dolayısıyla bu da ikizkenar üçgen oluşur. Tabii ki ikizkenar üçgende yükseklik, kenar ortay, bir de açıortay gerçeği vardır. Burası elli derece olur arkadaşlar. Bu da elli derece olur. Olay budur. Bunun sülalesini istiyor. P A Q'yu. P A Q yani tamamını istiyor. Tamamı tabii ki yüz elli derecedir. Yani buymuş. Dördüncü soruda yine şeyler dönüyor bakalım. B noktası A K doğrusuna göre yansıması D noktasıymış. Yansıma, simetri bunlar aynı arkadaşlar. Bu defa ne yapacağız? D'den A'ya ve A'dan E'ye çizgiler çizeceğiz. Çünkü yansıma varsa burada, şimdi bu, bu ne demek yansıma varsa? Şu eşittir, şu mesafe eşittir. Şu pardon diktir, şu mesafe eşittir. Çünkü yansıma demek simetri demek. Yani buna göre çakıştırdım, aa, affedersin, katladığımız zaman E ile C üst üste gelir arkadaşlar. Bu şekilde. A K'ya göre katladığımızda B ile D üst üste gelmesi lazım. Ona göre çizersek bu çizgileri aynen şurası dik olur. Bunlar eşit olur. E, tabii ki bunlar da eşit olur. Bu açılar eşit olur. Yine simetrisi alınmış. Bunlar eşit olur. E, bu kenarlar yine arkadaşlar eşit olur. Yani e, şimdi diyor ki D A E açısının x cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? D A E açısı yani tamam. Şimdi bakıyorum burada ne vermiş? B A C x derece, bir de K A L, şuraya dikkat edin. üç x'miş. K A L yani burası üç x'miş. Enteresan. Şimdi ben şuraya mesela alfa desem, burası alfa olur. Buraya beta diyelim. Burası da beta olur arkadaşlar. Şimdi K A L dediğimiz açıya dikkat edelim arkadaşlar. K A L açısı, bunu bir vurgulamak istiyorum. Şurası. Şu kısım. Ne var bu vurguladığım kısımda? Biraz taştı ama alfa var, x var, beta var. Yani alfa e, alfa dediksek bu kadar şişman bir alfa demedik tabii.
Biraz daha. Alfa var. Bakın x var. Bir de beta var. Bu da neye eşitmiş? üç x eşitmiş. Valla kendi diyor. Ben uydurmuyorum işte. E buradan ne çıkar? Alfa artı beta'nın iki x eşit olduğu çıkar. Şimdi gelelim D A E'ye. D A E yani bütün sülale tamamı. Ne var? iki tane alfa, iki tane beta, bir de ortada x var. İşte D A E'nin gerçeğini buraya yazıyorum. iki tane alfa, iki tane beta, bir de x var. Az önce biz alfa artı beta iki x bulmadık mı kardeşim? Bulduk. O zaman burası nedir? dört x'tir. Bir de x, aradaki x var. beş x. Toplam beş x. X cinsinden ifadesi nedir? beş x'tir. Bu kadar. Devam. Evet, yine bir katlama sorusu arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen var. Bakın buna dikkat edin. A B A C'ye eşitmiş. Yani bunlar bir kere yetmiş beşer derece. Bunları bir kenara yazın arkadaşlar. Bir kenara derken köşeye yazın. yetmiş beşer dereceymiş. Ee, sonra ne yapmış adam? Bunu katlamış. Tabii ikizkenar üçgen. Bir de B D D C'ye eşitmiş. B D bu D C'ye eşitmiş. Ee, A B C üssü açısının ölçüsü kaç derece diyor? A B C üssü. Yani burada tabii şurayı çizersek daha iyi anlaşılır. Şurayı çizdik mesela. Burası kaçtı? yetmiş beş dereceydi. E, katladım buraya geldi. Tabii ki bu da yetmiş beş derece. Bundan sonra bir de unutmayın B D D C'ye eşitti. E, pardon şuraya eşitti. Tabii bu da buraya geldiğine göre orada eşit oldu. Yani katlandı ama katlanırken boyu değişmedi. B D D C eşit katlandı. Buraya geldi. Oraya da eşit oldu. Peki başka ne var elimizde? Şurası yetmiş. Şimdi bu katlama olayında hep biliyoruz ki bu açılar birbirine eşittir arkadaşlar. Çünkü bu açıyı almışım. Bunun üzerine katlamışım sonuçta. yetmiş derece buraya ne kalır? yüz on, elli beş, elli beş kalır. elli beş, elli beş. Burada yazıyoruz. elli beş, aynı şekilde bu da bir katlama olayı. Bunlar da birbirine eşit olacak tabii ki. Bu bunun üzerine gelecek. elli beş, yetmiş beş ne yaptı? seksen, yüz otuz. Buraya elli kaldı. E bu da elli. elli, elli, yüz. E o zaman burası seksen. E o zaman burası kırk. kırk. E şimdi bunun az önce yetmiş beş olduğunu söyledik. Niye? E çünkü bu ikizkenar üçgen. E siz söyleyin. kırk giderse geriye ne kalır? Şu açıyı soruyor. yetmiş beşten kırk giderse otuz beş kalır.
otuz beş kalmaz mı? seksen, pardon ya, şunu yanlış yazmışım. Yuh. Özür. Şu seksen kırk kırk üçgenin iç açılar toplamını göçürtmüşüz, haberimiz yok. Evet, şurası seksen ise bura kırk kırk değil tabii ki, özür. elli elli olur. Şurası elli. E burada elli. Herkesin yeri belli oldu artık. elli, elli. E, bura yetmiş beşti. Tamamı yetmiş beş ise buraya ne kalır? yirmi beş kalır. Evet. Cevabımız yirmi beş. Devam. Altıncı soru. Şöyle adım adım gidelim. Bir A B C üçgeninde B A C yetmiş altı derece, A C B otuz dört dereceymiş. Bunu hemen bir çizelim arkadaşlar. Bir A, B A B C yetmiş altı derece. Burası otuz dört dereceymiş. E B E D'ye işte olacak şekilde E, A B üzerinde bir E noktası veriliyor. B C üzerinde de bir D noktası veriliyor. Yani burada E, A B üzerinde, D, B C üzerinde. Onu da çizelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi E B, E D'ye eşit. Ondan sonra D de B C üzerinde mi? Evet. Her şey normal gözüküyor. E D C açısının ölçüsü kaç derecedir? E D C açısının ölçüsü. Yani şu açı. İşte bu açıyı. Şimdi yetmiş altı, otuz dörtte topladık. seksen, yüz on yaptı. yüz on demek ki buraya kaç kalır? yetmiş. Bu kadar kolay mıydı ya bu soru? yetmiş ise o zaman bu da yetmiş. Bu işte burada bitmiş ya. yüz on derece. yüz seksene tam olacak. Evet. Yani tabii çizim buradaki zorluk belki öğrenci çizmek. Öyle işte bu ifadeleri görünce zaten hortlak görmüş gibi oluyor. Halbuki gördüğünüz gibi çizince bir şey yok ya. Bir üçgen çizeceksin. Zaten açıları söylemiş arkadaşlar. A açısını bulacaksın. C açısını bulup yerine yazacaksın. Evet. Hocam söylemesi kolay diyor bazıları. Ama çizmesi de kolay. Biraz uğraşacaksın. Yedinci soruda biraz fantastik bir şey yapmış. Şekilde gösteren dolabın kapağı en fazla x derece açılabilmektedir. Neden abi? Neden y derece açılmaktadır x? Neyse boş ver. Serbest bırakıldığında her saniyede eşit açıda kapanmaktadır. Fiziğe aykırı bir şey ama neyse yapmış yani. Çünkü muhakkak kapak düşerken her zaman fizikçiler diyecek ki böyle bir şey olur, hızlanır yani. Ama yok. Burada acayip farklı bir uzayda yaşıyoruz. Her saniyede eşit açıda kapanmaktadır. Kapak şekildeki gibi açık iken serbest bırakıldığında A B A C kenar arasındaki açı on saniye sonra elli altı derece, on beş saniye sonra kırk altı derece oluyor. Allah Allah. X kaç derecedir? Şimdi on saniye sonra mesela şurası on saniye geçmiş. Buraya düştüğünü kabul edin. on alfa diyelim. Şimdi on beş saniye sonra o da buraya düşmüş. Tabii on, on gitti. beş saniye kaldı. beş alfa olsun. Şimdi en sonunda kaç? kırk altı derece kalıyor. Şuraya da kırk altı kalır. Ama şimdi bunu dediğine göre on saniye düştüğü zaman geriye kalan şu açı kaç derece olması gerekiyor? elli altı derece. Ha, işte ben bunu yakaladım. Buradan çözerim. Demek ki on saniye düştükten sonraki elli altı olacak. Yani beş alfa artı kırk altı neye eşit olacak? elli altıya eşit olacak. kırk altı, elli altı, on. Buradan alfa iki derece çıkar. Soru da bitmiş oldu aslında. on beş çarpı iki, otuz, otuz, kırk altı ile topla yetmiş altı yani. Bundan sonrası x'in için kolay. Demek ki x nedir? kırk altı artı on beş alfa olur. Alfa yerine iki yazarsanız, şuradan kırk altı yazıyorum, dört alfa yazmışım. Evet, x buradan ne çıkacaktır? yetmiş altı çıkacaktır. Yerine yazarsanız, alfa yerine iki yazarsanız otuz olur. Evet, yetmiş altı. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Düşerken böyle on saniye, on beş saniye falan diye gidiyor. Evet, sekizinci soru katlama sorusu ama arkadaşlar gerçekten artık bunları elimizin alışması lazım. Çok kolay sorular bunlar ya. Yani adam buraya katlamış. Şunu almış buraya katlamış. Şimdi ne yapıyorum? Tabii o katlamadan önceki durumla katlandıktan sonraki durum. Yani bunu öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. İkisini aynı resim üzerinde bakmak önemli arkadaşlar. Tabii bu resim şekil bir içine girdi ama olsun. Ee, şimdi bakın şu katlanmış, katlanmışsa hep aynı şeyi söylüyoruz. Bu açılar birbirine eşittir. Yani otuz ise burası yetmiş beş yetmiş beş oluyor doğrusallıktan. yüz seksen olacak ya. E kırk ise bu da, bunlar da katlama açısı, bunlar birbirine eşit. kırk ne olur? yetmiş yetmiş olur. E yetmiş yetmiş beş yüz kırk beş. Buraya ne kaldı kardeşim? otuz beş kaldı. E sen bu açıyı alıp buraya katlamadın mı? E katladın. Bu açı, açı katlanırken değişmez ki. otuz beş ise bu da otuz beştir. Allah Allah, bunu mu sormuş? Vallahi bunu sormuş. Ya buradaki püf noktası bu. Katlıyorsun abi. Bu açı bunun üzerine geliyor. Tabii ki aynı olacak. Bu açı bunun üzerine geliyor. Tabii ki yetmiş yetmiş olacak. Tabii bunları vermiş. Bak ve yetmiş. Bunu da kullanıyoruz arkadaşlar. Yani üçüncü testte göre kolay bir soru olmuş ama şimdi bazıları diyor gel hocam sen onu bana sor. Evet. Son soruya geldik ya. Hızlı mı gittik? Ne yaptık? Neyse bizim seviye hepsi I Q'su yüksek arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Şimdi bakın. Döndürmüş abi üçgeni. E, A B C ikizkenar dik üçgenmiş. Yani unutmayın ki ikizkenar dik üçgen deyince hemen kırk beşleri gözümüzün önüne dursun yani. kırk beşleri yazalım. otuz derece döndürüyormuş. Oo harika. Yani şu otuz derecelik bir sapma hocam.
Hadi ya. Bir soru çıktı ya. otuz derece döndürüyorsa A C A üssü açısının ölçüsü kaç derece demiş. A C A üssü. Nerede ya bu? A C A üssü. Ha, ortada yok. Ha, onu bir çizelim ya. Ha, A C A üssü. Yani şu açı. Abi çok zor soru sordum. Biz bunu nasıl çözeceğiz? Evet. Şimdi arkadaşlar az önce de öğrendiğimiz üzere şu otuz derece dönüyormuş. Şöyle otuz derece döndürüp bir otuz derece yazalım. E kardeşim bu zaten dik üçgen değil mi? Dönerken doksan olmaz ki seksen yine doksandır. Bakın ne oldu? doksan otuz da yüz yirmi derece oldu arkadaşlar. E peki bu dik, ikizkenar dik üçgen değil miydi? Evet, bu kenarlar birbirine eşit değil midir yani? Evet, zaten vermiş bakın. Belki salaklamasını unutursunuz diye üzerine de yazmışlar. İkizkenar dik üçgen. E otuz, doksan, yüz yirmi. Buraya kaç derece kalır? yüz yirmi, otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni ya. Evet. Şurası da otuz derece. İkizkenar üçgen oluştu bakın burada bir tane. E hocam burası kırk beşti zaten. X de on beştir. Vallahi doğru söylüyorsun. otuz artı x kırk beşti. Niye? Çünkü ikizkenar dik üçgenin bir açısı kırk beş derecedir. Bu da ikizkenar üçgenin bir ikizkenar dik üçgenin bir açısıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Kime desem derdimi ben bulutlar.
Arkadaşlarımızdan talep ettikçe bunun arkası gelir artık.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Bir memleket hasreti türküsüyle bitiriyoruz.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin.